Merhaba arkadaşlar, Cennet Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık.
Let's go.
Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti hakkında geçtiğimiz aylarda gündeme gelen ayrılık haberlerinden sonra baskıda pek çok iddia yer almıştı.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Ayrılık kararını güzel oyuncu Hande Erçel'in aldığı Kerem Bürsin'in barışma çabalarına rağmen Erçel'in net bir şekilde olumsuz yanıt verdiği ve Erçel'in arkadaşlarına tamamen bitti artık dönüş yok dediği iddiaları ortaya atılmıştı.
I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter.
Fikir anlaşılmazlığı yüzünden yollarını ayıran Kerem Bursin ve Hande Erçel çifti ayrılık konusunda basına hiçbir konuşmazken çiftin birbirlerini sosyal medyadan takip etmeyi bırakması, ikilinin barışmasını ümit eden hayranlarına artık geri dönüşü olmadığını mesajını verdi.
Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last.
Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
You move slow and I move fast, and that's facts.
Hoşça kalın.
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.